İsterseniz önce izlenimlerinizle başlayalım. Çünkü uzun bir uçak yolculuğundan sonra, ki uzun dediğim 2 saat 10 dakikalık bir uçak yolculuğu ama 2,5 saatlikte bir karayoluyla gidilen bir bölgeden bahsediyoruz. Buyurunuz, önce izlenimlerinizle başlayalım.
Tabii yorucuydu yani, Cumhurbaşkanı için de yorucuydu. Çünkü uçaktan indikten sonra Polonya'da yaklaşık 2,5-3 saate varan bir karayolu yolculuğu. Tabii karayolu derken Polonya'dan Ukrayna sınırına bir 90-100 kilometre, geri kalan bir 110 kilometrede Ukrayna sınırından Lviv'e kadar olan nokta. Özellikle o bölüm çok yol, tabii yol şartları çok kötü olduğu için işte kontrol noktaları kurulmuş. Sonra tırlar 20 kilometre uzunluğunda belki bir tır kuyruğu vardı. Orada işte Ukrayna'dan batıya gitmeye çalışan, Avrupa'ya gitmeye çalışan ve bekleyen tırlar. Çünkü onlar da orada gündelik hayatı o tırlarla yapılan sevkiyatlarla sağlıyorlar Ukrayna içerisine savaş ortamından dolayı. Uçak yok. Dolayısıyla yorucuydu. Fakat Lviv şehrine girer girmez tabii insanların orada savaştan, tabii orası bombalanmıyor. Yani birkaç kere oraya saldırı oldu. Genel anlamda bombardıman altında olan bir şehir değil ama bombalardan kaçan insanların yığınak yaptığı, kaçtığı ve oradan Avrupa'ya ulaşmaya çalıştığı bir güzergah noktası, bir toplanma merkezi.
Evet. Zor bir güzergah. Tamam, orada çok yoğun bir savaşın etkilerini görmüyoruz ama bir savaşın yaşandığı bir ülkede olduğumuzu hissediyoruz.
Savaşın faturası orada.
Evet.
Yani savaşın ağır faturası, ağır yüzünü orada görebiliyoruz. Yani bombalanmış bir şey yok ama insanlar orada umutla bekliyorlar. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konvoyu şehre girer girmez sağlı sollu kilometrelerce uzunluğunda binlerce insan sokaklara dökülmüşler ve bir umut bekliyorlar.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyor, bu süreçte ilk defa geliyor. Daha önce de birçok lider geldi. Muhtemelen onları da o şekilde karşılamışlardır. Bir umutla bekliyorlar gelsin. Erdoğan özellikle işte Bayraktar, SİHA'lar onlar için çok önemli. Rusya'ya yaptıkları, Rusya'ya karşı verdikleri bir mücadelede, direnişte. Dolayısıyla Türkiye'ye karşı ayrı bir bakış açısı var. Yani bu işi çözerse Türkiye çözer noktasında bir beklentileri de var insanların. Tabii Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de orada oluyor olması onları bir hayli umutlandırmış ve o umudu o insanların gözlerinde de herkes gördü açıkçası.
Şimdi Sayın Dağlı, o uçakta siz de vardınız ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu açıklamalarından sonra sorular yöneltildi.
Evet.
Tabii ki Suriye, Suriye'deki savaş, tamam Ukrayna'da da savaş devam ediyor ama Türkiye'nin güvenlik kaygıları çok büyük Suriye ile ilgili.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da sorular iletildi. Erdoğan'ın verdiği cevaplar, özellikle birkaç mesajın altı çizilesi nedir detayları?
Tabii öncelikle Suriye meselesini de iki bağlamda değerlendirebiliriz. En önemli başlık, çok da gündemde olan başlık Suriye rejimiyle olan diyalog ya da işte olur mu olmaz mı, bir uzlaşı sağlanır mı sağlanmaz mı, görüşülür mü görüşülmez mi? Bu noktada verilen mesajlar çok kıymetliydi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Öncelikle onu değinelim dilerseniz. Bir kere Cumhurbaşkanı Erdoğan Şunu çok net söyledi. Bizim Esed'i yenmek ya da yenmemek gibi bir derdimiz yok. Bu konuda muhalefetten de eleştiriler olmuştu. Yani Esed rejimiyle barışılıyor vesaire noktasında. Ve bunlara hani muhalefetin bu noktadaki tavrına çok fazla itibar etmedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Muhalefet bizim Suriye'de ne yaptığımızı ne ettiğimizi bilmiyor. Kimlerle görüştüğümüzü ya da Suriye ile ilgili herhangi bir politikaları yokken bu tarz eleştirilerine çok fazla emniyet vermediğini söyledi. Bu tarz muhalefetin söylemleri için onların hem kalitesini hem de gramını ortaya koyuyor. Bizim Suriye'de attığımız bütün adımlar, özellikle Suriye'nin kuzeyinde Fırat'ın doğusu ve batısından Akdeniz'e kadar olan bölgede Ruslarla yürüttüğümüz çalışmalarda terörle mücadele vardı. Bu terörle mücadeleyi çok sıklıkla vurguladı. Burada Ruslarla yapılan ortaklığa ya da işbirliğine ayrı bir önem atfetti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve karşı tarafta da Amerika'nın orada terörü beslediğine ve beslemeye devam ettiğine de ekstradan vurgu yapmış oldu. Suriye'de o aktörler Rusya, İran, Amerika Birleşik Devletleri, bu aktörler arasında da bir sınıflandırma yapmış oldu zaten konuşmasının tamamına baktığımız zaman. Burada Rusya'yı ayırıyor. Rusya ile hem askeri anlamda hem istihbarat anlamıyla Türkiye'nin Suriye içerisinde attığı bütün adımların Ruslarla koordineli bir şekilde yapıldığını ısrarla vurguladı. Aynı şeyin aslında İran'la da olması gerektiğini ve bunu temenni ettiklerini, fakat maalesef İran'ın Suriye'deki ayrı hesaplarından dolayı bunun gerçekleşmediğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Amerika'yı da ayrı bir kefeye koyup onu da PYD, PKK terör örgütünün destekçisi olarak bir kez daha tanımlamış oldu.
Evet, en çok besleyen Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söylüyor. Şimdi Esad'la görüşmeden bahsederken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devletler arasında hiçbir zaman siyasi diyalog veya diplomasi kesip atılamaz cümlesi de dikkat çekiyor ve Mısır örneğini de veriyor.
Evet.
Şimdi az önce de aktardınız bu muhalefet konusunda orada bir eleştirileri vardı. Şimdi savaşın nasıl nihayete erdirilebileceği de yöneltildi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Ukrayna'daki savaşın. Çünkü orada bulunurken Erdoğan aynı zamanda Ukrayna'nın yeniden inşası için de Türkiye'nin elinden geleni yapacağını, bu konuda anlaşmalar imzalandığını söyledi.
Evet.
Birleşmiş Milletler toplantısına kadar bu yönde bir sonuç bekliyor musunuz? Zelenski'den aldığınız izlenim nedir diye sorulduğu zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da verdiği cevaplar var. Nedir detayları?
Evet tabii savaşın gerçekliğine dikkat çekti, acımasızlığına dikkat çekti ve savaş bir matematik değildir dedi. Yani 2 artı 2 4 eder diyemezsiniz bu savaşta dedi. O yüzden ne zaman bitecek diyemiyoruz, kimse diyemiyor dedi. Çünkü süreç acımasız ilerliyor dedi. Ve Lviv'deki görüşmeleri anlattı. Soçi'de Putin'le yapılan görüşmeyi anlattı. Guterres'in çabalarını anlattı ve Eylül ayındaki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarına dikkat çekti. Burada uluslararası toplumun daha fazla inisiyatif alması gerektiğini de vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani burada Birleşmiş Milletler, Guterres bir çaba içerisinde, Türkiye bir çaba içerisinde, Rusya, Ukrayna kendi tabii ki tasarrufları çerçevesinde çabalar içerisinde. Fakat geri kalan kısım, yani Avrupa'yı kastetti ve büyük ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri'ni kastederek uluslararası Diğer aktörlerin de bu konuda inisiyatif alması gerektiğini, olumlu inisiyatifler alması gerektiğini de vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani şu demek oluyor, bu savaş Amerika'nın da Avrupa'nın da istemesiyle aslında sona erebilir. Yoksa burada Ukrayna'nın ya da Rusya'nın bunları yapayalnız bırakırsak ve burada sadece Türkiye burada arabulucu olursa, ki arabulucu olmaya biz devam edeceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, ama bu savaşı sonlandırmaya yetmiyor. Tek başına Türkiye'nin çabası yetmiyor. Tek başına Türkiye'nin çabası krizleri çözüyor, masaları kuruyor, masalarda toplantıları, uzlaşı masalarını ya da diplomasi masalarını bir araya getirebiliyor aktörleri. Fakat bir taraftan da masalar kurulduktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan anlattı.
Tek başına yetmiyor.
Mart ayındaki barış masası, İstanbul'da kurulan Dolmabahçe'deki diplomasi masasının ardından yaşananlar da ortadaydı. Bir anda masa dağılmıştı. Sonra gıda krizinde bir masa daha kuruldu. Burada da olumlu bir şekilde, somut bir şekilde bir adım atılabildi. Aynı adımların aslında barış masası kurulduğu zaman da atılabileceğini, fakat burada tabii uluslararası toplumun da üzerine düşeni yapması gerektiğini vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Şimdi size aktardığı bu bilgilerden önce Üçlü Zirve'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sarf ettiği bir cümle vardı. Zaporijya nükleer santrali etrafında devam eden çatışmalardan duyduğumuz endişeyi dile getirdik demişti zaten o üçlü zirvede basın açıklamasında. Yeni bir Çernobil yaşamak istemiyoruz diye eklemişti. Şimdi gazeteciler şu soruyu da sordu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Tahıl koridorunda olduğu gibi, Türkiye'nin tahıl koridorundaki etkinliği gibi nükleer enerji santrali ile ilgili de güvenliği sağlamak ve çevresindeki çatışmaları durdurmak adına da Türkiye devreye girer mi diye soruldu Cumhurbaşkanı'na. Orada da yine Çernobil'i yaşamak istemiyoruz cümlesini bir kez daha altını çizdi, evet, ama eklediği başka şeyler de var.
Tabii bunu Putin'le de bir kez daha konuşacağını, Putin'den bu konuda yine bir talepte bulunacağını söyledi. Yani buradan şunu anlıyoruz: Cumhurbaşkanı Erdoğan yakın zamanda Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir kez daha görüşecek. Geride bıraktığımız ay iki kez yüz yüze görüşme yapmıştı. Bir görüşme daha yapılacak. Tabii telefonla mı yapılır, yüz yüze mi yapılır onu bilmiyoruz ama bir kez daha Putin'le görüşeceğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Burada tabii Putin'den de talepleri var Zaporijya konusunda. Çünkü Zaporijya meselesiyle ilgili Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nı da Cumhurbaşkanı Erdoğan hani sorumluluk almaya sevk etti. Onlar da üzerine düşeni yapmalılar dedi. Ve tabii biz de Rusya'ya, Putin'e bu konuda neler yapılması gerektiğini talep edeceğiz, Putin'den de bunu isteyeceğiz dedi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan hep şunu vurguluyor. Biz tarafları hep buluştururuz. Birleşmiş Milletler, Rusya, Ukrayna, ama diğer aktörler de mutlaka bu sürecin içerisinde yer almalı. Bizim tek başına yapacağımız Ukrayna-Rusya savaşını bitirmek olamıyor maalesef. Böyle de bir gerçeklik var. Biz üzerimize düşeni fazlasıyla yapıyoruz. Fakat diğer aktörler de iyi niyetli olmalılar. Olumlu yaklaşmalılar, pozitif yaklaşmalılar. Bunu vurgulamış oluyor.
Rusya da üzerine düşeni yapmalıdır diye de çok net bir şekilde ifade ediyor Cumhurbaşkanı.
Tabii Rusya da yapacak bunu, evet. Tabii şimdi Ukrayna ile Rusya arasında, yani ben bu sürecin dışında İzlenimlerimi de biraz anlatmak gerekirse Ukrayna-Rusya süreçlerinde esir takası meselesini dün Cumhurbaşkanı Erdoğan üçlü toplantıda, basın toplantısında zikretmişti. Orada da bazı anlaşmazlıklar var. O süreci de aslında Türkiye arabuluculuğunu yönlendiriyor, yönetiyor. Hem Rusya'nın elinde Ukraynalı askerler, Ukrayna'nın elinde bir Rus iş adamı. Bu süreçlerin, bu esir takası sürecini de mesela devam ettiriyor, ısrarla devam ettiriyor. Burada Ukrayna'ya da biraz hani Ukrayna'ya da biraz sorumluluk düştüğünü de vurguluyor. Yani Zaporijya konusunda Rusya'nın sorumluluğunun daha fazla olduğunu söylüyor. Putin'den bunu rica edeceğiz, isteyeceğiz diyor. Ama esir meselesinde de mesela Ukrayna'ya, yani Ukrayna'da burada üzerine düşeni yapmalı noktasında tavsiyeleri var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
Yapmalı. Şimdi bir de yakın zamanda İsrail'le başlayan normalleşme süreci.
Evet.
Yani aslında büyükelçilerin atanmasıyla birlikte uzun süredir devam ediyordu bu süreç ama artık bir büyükelçi düzeyinde bir nihayete varıldı. Siz Cumhurbaşkanı'na hem bu süreci hatırlattınız. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile gelinen noktayı da hatırlattınız. Mısır'dan verdiği örneği de Cumhurbaşkanı'nın onu da hatırlattınız. Ve dediniz ki bu ilişkilerimiz için genel anlamda enerji eksenli bir ilişki, irtibat diyebilir miyiz diye sorduğunuzda hangi yanıtı aldınız?
Evet. Tabii yani İsrail ve Mısır olunca doğal olarak insanın aklına ilk etapta Doğu Akdeniz geliyor. Çünkü Doğu Akdeniz süreci 2009'dan itibaren başlayan bir süreç ve orada da doğalgazı çıkartan iki tane ülke var.
Enerji.
Biri İsrail, biri Mısır. Türkiye'nin de orada çok ciddi faaliyetleri var ve Türkiye'nin deniz sınırları içerisinde kalıyor burası. Dolayısıyla hani enerji eksenli bir diyalog, bir işbirliği, bir ilişki mi kurulacak noktasında sadece enerji eksenli olmayacağını da anlamış olduk. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan buna siyaset eksenli dersek daha isabetli olur diye bir cevap verdi. Gerekçelerini de anlattı. Çünkü siyasette dargınlık olmaz. Her an barış işinde olacaksın. Her an görüşebilme imkanını yakalayacaksın. Mesela Mısır'la şu anda üst düzeyde istenilen yerde değiliz. Ama biz şimdi Mısır'la da alt düzeyde, yani bakanlar seviyesinde bu işi sürdürelim ve ardından da temenni ederiz ki üst düzeyde de bu adımı en güzel şekilde atalım noktasındayız diyor. Yani bakanlar seviyesinde Mısır'la yapılan görüşmeleri daha önce Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Mısır Dışişleri Bakanı Semih Şükrü ile de bir görüşme gerçekleştirmişti. O ve ona benzer diğer bakan seviyelerindeki görüşmeleri Cumhurbaşkanı Erdoğan hatırlattı. Daha üst seviyeye çıkabilir dedi. Buradan devam ederek hani Mısır halkı bizim kardeşimiz dedi. Suriye halkı için de aynı ifadeyi kullandı. Yani Suriye meselesini konuşurken de Suriye'den 4 milyon Suriyeli, onlar bizim kardeşlerimiz. Bizim Suriye'nin topraklarında gözümüz yok. Bizim Esed'i yenmek gibi, yenmemek gibi bir derdimiz de yok. Biz Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunuyoruz dedi.
İsrail, Mısır ilişkilerin arttırılması gerektiğini vurguladı ve sonrasında Suriye'yi kastederek Suriye konusunda da daha ileri seviyede adımları temin etmemiz gerekiyor ifadesini kullandı. Yani buradan şunu anlıyoruz. Esed rejimiyle görüşülür mü görüşülmez mi noktasını hepsini bir kenara bırakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık 2 hafta önce istihbarat düzeyinde görüşmelerin olduğunda muhtemelen belki ilk defa bunu zikretmişti. Bilinen bir şeydi, konuşulan bir şeydi ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından çok da fazla duymamıştık Suriye istihbaratıyla yapılan görüşmeleri. Bunu söylemişti. Şimdi bu seviyenin biraz daha arttırılması gerektiğini vurgulamış oldu. Bu tabii Beşar Esed'le yüzde görüşme olmayabilir ama tıpkı Mısır örneğinde olduğu gibi bakanlar düzeyinde yapılan görüşmeler olabilir.
Bakanlıklar düzeyinde
Daha önce Çavuşoğlu'da görüşmüştü ama tabii burada Suriye'nin de hani ipe un sermemesi gerekiyor Suriye rejiminin. Bu da bir gerçeklik. Burada Suriye'nin bu anlamdaki Türkiye'ye hani pozitif arabulucusu Rusya diyebiliriz. Onu vurguluyor. Evet. Fakat bir taraftan da Suriye'nin bir İran, bir kolu da İran tarafında ve İran bu anlamda hep negatif adımlar atıyor. Onu da hatırlatmakta fayda var. Genel anlamda İsrail'le büyükelçilerin atanması ve son bir yıldır İsrail'le devam eden süreç, Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır, işte olursa Suriye, bunların hepsini de toparlayacak olursak Cumhurbaşkanı Erdoğan bambaşka bir Orta Doğu'dan bahsetti. Yani biz Orta Doğu'da İslam ülkeleriyle birlikte bir arada olarak burada yıllardır kurgulanan oyunları da bozabiliriz mesajı verdi. Burada tabii İsrail bir Müslüman ülke değil fakat İsrail'in etrafı Müslüman ülkelerle dolu. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada İsrail'i hedef almak değil ama İsrail'in içerisinde olduğu bir Orta Doğu'dan bahsetti. Karşılıklı, yani kazan kazan ilkesinde saldırıların olmadığı ya da işte Amerika'nın çok fazla buraya bulaşıp bölgeyi tahrik etmeden, karıştırmasına müsaade verilmeden bu bölgede, bu bölgenin Yahudi olsun, Hristiyan olsun, Müslüman olsun halklarıyla, ülkeleriyle diğer bütün kurulan oyunları bozabiliriz mesajını vermiş oluyor. Bu tabii aslında yıllardır istenilen bir şey. Orta Doğu 100 yıldır bu şekilde devam ediyor maalesef. Bunu yapmak çok zor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anki konjektürde hani bunun olabileceğini, olabilme ihtimalinin birazcık yeşerdiğini hissetmiş sanki. O yüzden de bu ülkelerle hepsiyle tek tek temasa geçiliyor. Tabii şunu da vurgulamakta fayda var. Bu ülkelerle temasa geçilirken sadece bu Türkiye'nin istediği bir şekilde arzıyla olan bir şey değil. Karşılıklı olduğunu da vurgulamakta fayda var. Birleşik Arap Emirlikleri'nden yapılan buraya ziyaret hatırlayacak olursak ya da işte İsrail medyasında çıkan açıklamalara bakacak olursak hani burada kimse kimseye aslında direkt muhtaç olup kimse kimsenin kapısına gitmiyor ama karşılıklı olarak konjektür şu an için uluslararası konjektür bunu gerektiriyor. Karşılıklı olarak bu ülkelerin aynı safta toplanmaları ya da aynı masada toplanmaları her ülkenin çıkarına. Şu an gelinen nokta özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Trump sonrası Biden'ın gelmesi ve şu an içinde Amerika'nın Orta Doğu politikasının nereye evrileceği sorusuna verilemeyen cevaplar ve Amerika'nın bütün müttefiklerine neredeyse hep böyle kazık atıyor olması ve burada da Amerika'ya olan güvenin son derece azalması bu ülkeleri aslında hep birbirleriyle diyalog masasına oturmaya sevk ediyor doğal olarak.
çıkarın.
Çünkü çok ciddi güvenlik endişesi olan ülkelerden bahsediyoruz. İsrail gibi, evet, Suudi Arabistan gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi. Bunlar bu güvenlik endişelerini kendi pencerelerinden baktıklarında Türkiye'nin olmadığı bir denklemde kurmakta istemiyorlar. Çünkü Türkiye'nin olmadığı bir denklemde bir güvenlik ekseninin sağlanmasının güç olacağına inanıyorlar.
Çok zor oldu. Şimdi Sayın Dağlı, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye, Esad görüşülür mü görüşülmez mi Devlet Bahçeli'nin sözleri hatırlatılınca şu sözü söylemesi aslında Orta Doğu'da daha büyük adımların, diplomasi anlamında daha büyük adımların geleceğinin bir sinyali gibi. Diyor ki Cumhurbaşkanı, hatta bir söz var, iplikle de olsa bağı koparmayın, o bağ devam etsin, gün olur, lazım olur diye bir söz var. Şimdi az önce Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsettiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da esas burada Suriye meselesinde ve pek çok diğer stratejik ülkede terör örgütlerini besleyenin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söylemişti. Ve olası harekatla da ilgili bir takım açıklamaları oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Bunun sadece Rusya ile, sadece Suriye ile olamayacağını siz zaten daha önce değerlendirmelerinizde de söylemiştiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu biraz daha açtı. Neler söyledi tam olarak?
Tabii şimdi bir gece ansızın geliriz noktasında hazırlıkların sürekli hazır olduğunu, yani hazırlık noktasında Türkiye'nin herhangi bir eksiğinin olmadığını vurguladı. O bir gece ansızın geliriz meselesi artık zaten çok Türkiye'nin Suriye politikası, Irak politikasında bir motto olmuş durumda ve yapıyor da Türkiye bunu. Şimdi bunu şu şekilde toparlamakta fayda var. Yani Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı Harekatı gibi geniş kapsamlı harekatlar beklentisi hep oluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir gece ansızın geliriz dendiğinde hep akıllara o geliyor. Fakat aslında Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri ya da işte MİT, Irak ve Suriye'de yani her gece ansızın orada.
Zaten operasyonlar düzenliyor.
Evet. Şimdi ben mesela dün Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar ve oradaki diğer komutanlarla ve Savunma Bakanlığı yetkilileriyle de bir arada olma fırsatı bulduk. Mesela orada yaptığımız sohbetlerde de ben şunu hissettim. Yani Suriye'ye yönelik Eylül'de, Ekim'de çok geniş kapsamlı operasyon olabilir mi? Evet, bunun ucu açık. Ama şu var. Türkiye zaten Suriye'de her an için operasyona hazır ve her an operasyon yapıyor. Irak'a bakın, Suriye'ye bakın. Aylardır haberlerini de veriyoruz. Zaman zaman şehit haberlerimiz de geliyor. Allah rahmet eylesin. Fakat karşılığında da çok ciddi bedeller ödetiyoruz biz orada PKK, PYD'ye. Yani operasyonun neredeyse olmadığı gün yok.
Haftanın günlerine baktığımız zaman her gün neredeyse ya da en kötü ihtimal 2 günde bir bizim Suriye'de bir MİT operasyonu, bir silahlı kuvvetler, evet nokta limitli diyebiliriz, nokta atışlar diyebiliriz.
Değil mi? Nokta operasyonlar.
Bu operasyonların sürekli yapıldığını ve bunun uzunca süredir 2-3 yıldır ısrarlı bir şekilde, sistematik bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Bunların hepsi aslında bir operasyonun parçaları. Yani operasyon ya da harekat denildiği zaman illa Zeytin Dalı Harekatı gibi çok geniş kapsamlı bakmamakta fayda var. Fakat o dediğimiz olabilir. Bunun ucu da açık, yani gerektiği zaman da onu da yapabiliriz. Burada Rusya'nın aslında Türkiye ile birlikte bir noktada da olduğunu görüyoruz. İran'ın burada problem çıkardığını görüyoruz. Rusya'nın Suriye'deki askeri varlığında biraz vites düşürmesi de bunda etkili Ukrayna Savaşı'ndan dolayı. Bu da aslında önemli. Fakat genel anlamda şunu da söylemekte fayda var. Bir taraftan da Rusya PYD meselesini Suriye'de rejimle birlikte çözme meselesini de ya da önerisini de sık sık Türkiye'nin önüne getiriyor. Zaten bu Suriye rejimiyle görüşme ihtimalleri diyoruz ya, işte diyalog kapıları vesaire, bakanlar düzeyi ya da istihbarat düzeyinde yapılan görüşmeler, onlar da burada.
Evet. Bu nedenle.
Yani bu Rusya'nın bazı çabaları var. Operasyon yapmanıza, harekat yapmanıza gerek yok. Suriye'de neresi mesela Kamışlı mı işte ya da işte Münbiç mi? O bölgeler Suriye toprağı. Oradan biz PYD'yi çıkartalım, rejimin olsun. Bunu siz de kabul ederseniz bu noktada operasyon yapmanıza gerek kalmadan sorun çözülür noktasında Rusya'nın önerileri oluyor. İşte bu önerilere İran çok fazla uymuyor. Türkiye de güvenemiyor açıkçası. Çünkü bunu daha önce de söylediler. 30 kilometre güneye ineceğiz, biz taahhüt ediyoruz dediler. Olmadı. Türkiye kendi işini kendi yapmak zorunda kalıyor. Fakat bu da bir opsiyon olarak açık.
Evet.
Rejimle görüşme meseleleri de ya da diyalog konuları da aslında kaynağı da burası oluyor. Bu ne kadar sağlıklı olur onu bilmiyoruz ama Türkiye buna tamamen güvenmiyor. Yani Türkiye'nin evet diplomasi konusunda Esed rejimi alsın orayı. Bizim Suriye toprağında gözümüz yok. Bizim derdimiz PYD, PKK'dır. Esed gelirse, çünkü Esed orada kendi petrolünü PKK'nın çıkardığı şekilde onlardan satın alıyor.
Onlardan alıyor.
Yani kendi petrolünü satın almak için para ödüyor üstüne. Böyle bir durum var. Bunu öncelikle Beşar Esed rejiminin kendisini düşünmesi ve bu sorunu kendi başına çözmeye kalkması önemli. Fakat dediğim gibi burada İran faktörü çok önemli. Erdoğan da bunu sık sık vurguladı. O bir opsiyondur. Diğer opsiyon da Türkiye'nin operasyonları. Bu da halihazırda zaten devam ediyor.
Şimdi bir yandan da ekonomiyle ilgili sorular yöneltildi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Enerji bir kısmını aktardık ama sadece Doğu Akdeniz aklımıza geliyor ya da Karadeniz aklımıza geliyor ama başka ülkelerden de bahsetti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve iç siyasete biraz değindi.
Evet.
Neler anlattı?
Tabii Sultan Abdülhamit Han'ın adını verildiği son gemimiz, onunla ilgili eleştiriler noktasında özellikle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Sultan Abdülhamit Han'a yönelik bazı ifadeler olmuştu. Onu bir kez daha tepki gösterdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir de tarihçi kimliğini de vurguladı Sayın Akşener'in. Bunu vurguladıktan sonra Enerji noktasında Malezya Kralı'nın geçtiğimiz bu hafta içerisinde yaptığı ziyareti hatırlattı ve Malezya Petrol Şirketi Petronas'la Ağustos ayının başından beri yapılıyordu bazı görüşmeler. O görüşmelerde Petronas'la Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın ortaklaşa bir adım atmasının söz konusu olduğunu söyledi. Bunun adresi neresi olacak? Yani Türkiye, Malezya nerede petrol ya da doğalgaz arayacak? Doğu Akdeniz'de mi, Karadeniz'de mi? Hayır, sadece orada değil. Üçüncü bir adres olarak da başka bir noktada yine arama faaliyetleri gerçekleştirilecek. Bu çok önemli. Malezya ile Türkiye Doğu Akdeniz ya da Karadeniz'in dışında üçüncü bir bölgede petrol arama işine girecekler ve burada sadece Malezya, Türkiye değil, bunun içerisine Çin'in de katılmasının öngörüldüğünü de söylemiş oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Şimdi ekonomiyle ilgili de verdiği mesajlar vardı. Mesela bu büyük indirimlerin olduğu tarım kredi marketlerinin sayısı artacak mı, artmayacak mı? Onda da bazı hedeflerden bahsetti sanıyorum Erdoğan.
Evet, ekonomi konusunda IMF'nin son açıklamalarına vurgu yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. IMF diyor ki Türkiye'nin ekonomik olarak dünya ülkelerinden farklı bir konumda olduğunu, çok daha isabetli bir büyüme parametresi yakaladığını söylüyor. IMF'nin raporu bu şekilde, buna vurgu yaptı. Tabii IMF Türkiye'nin büyümesine gerçekten, yani biz hani bu turda ekonomik olarak konuştuğumuz zaman hep sokağa bakıyoruz, piyasalara bakıyoruz ama Türkiye'nin bir de ihracat politikası var, büyüme politikası var. Bu büyüme hedeflerine dışarıda yansımaları çok oluyor. Sık sık da görüyoruz zaten bunu. Bazen sosyal medyada görüyoruz, bazen ekonomi dergilerinde görüyoruz. IMF'nin son raporunda da bu görülmüş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan onu vurguladı. Onunla birlikte tarım kredi kooperatiflerinin yaptığı faaliyetleri anlattı. Burada yine marketçilere bazı tavsiyelerde bulundu. Tarım kredi marketlerinin 1300-1400 civarında olduğunu söyledi. İlk başta hedef 1000'di. Bunu aştık, 1300-1400'e ulaştık dedi. Bunu sayı 2000'lere de çıkartabiliriz dedi. Ya da dedi market açmak isteyen kişi gelsin. İşte 250, 300, 400 metrekarelik bir alanınız varsa gelin, ürünü biz size verelim. Yani Tarım Kredi Kooperatifi ürünü versin. Siz orada satın.
Bir anlamda bayilik gibi değil mi?
Evet, bayilik gibi, fakat burada Tarım Kredi Kooperatifi kar yapmayacak, hiçbir şekilde kar yapmayacak. Eldekini verecek, ürününü verecek ve bununla ilgili lojistik noktasında da gerekli tüm desteğini de yine Tarım Bakanlığı tarafından karşılayacağını vurguladı. Hatta Tarım Bakanı Sayın Kiriçi de oradaydı. Ona da bizzat sordu Cumhurbaşkanı Erdoğan. O da bu durumu teyit etti. Tarım Bakanımız da bu durumu teyit etti. Bununla ilgili bu hafta geçtiğimiz pazartesi atılan adımların daha da atılacağını, daha da somut noktaya getirileceğini ve bu sayede de yine diğer marketlerde de bundan etkilenerek indirimlerin yapılacağını inandığını söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Sayın Taha Dağlı, teşekkür ediyoruz. Haber Global Genel Yayın Yönetmeni. Önemli mesajlar. Sadece o üçlü zirvenin ardından o üç liderin yaptığı açıklamaların ardından uçakta da gazetecilerin sorularını yanıtlamıştı. Detayları o uçakta bulunan Sayın Dağlı'dan aldık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamalarıyla devam edelim. Soylu, Türkiye'de 3 milyon 650 bin Suriyeli sığınmacı olduğunu, vatandaşlık verilen 211 bin Suriyeliden 120 bininin de seçimlerde oy kullanacağını açıkladı. Soylu, Suriyelilerin %70'inin geri dönmek istediğini kaydetti.